Merhabalar. Bugünkü videomuzda Hyundai Accent Era aracımızın debriyaj ve fren pabuçlarını değiştireceğiz. Fren pabucumuzun yan tarafından metal çıkmış olarak görünüyor. Bu nedenle yeni pabuçlarımızı takacağım. Yeni pabuçlarımız burada. Tanesi 50 lira, ikisini 100 liraya parçacıdan aldım. Yani piyasaya göre fiyatlar değişebiliyor. İkisi de aynı boyutta. Pabuçlarımızı rahatlıkla takabilmemiz için sıcak su kullanacağım. Sıcak suya bastırıp esnemesini sağlayacağım. Daha rahat bir şekilde takmış olacağız. Şimdi şu pabucun bir tanesini çıkartmaya çalışalım şöyle. Evet. Böyle yan tarafından doğru alt tarafını aldığımız zaten şöyle yukarı doğru kastırdığımız zaman ve yeni eski pabucumuzu aldık bu şekilde. Şimdi şöyle bir temizliğimizi yapalım. Şu üst tarafındaki pedalı da temizleyeceğim. Ondan sonra takacağım. Evet, sıcak suya ihtiyacı olmadan üst tarafı takarak alt tarafı takmış olduk. Yani sökerken alt tarafı söküyoruz. Üst taraftaki kısmı havaya doğru kaldırdığımızda çıkıyordu. Takarken üst tarafı ilk baş takıyoruz. Alt tarafı esneterek elimizle ve takıyoruz. Şu an gayet su kullanmadan, hava sıcak olduğu için bir de plastiğimiz yumuşak olması nedeniyle iyi bir şekilde takmış bulunduk. Ve diğerini de çıkartacağız. Ondan sonra diğerini takacağız. Bakıyoruz bir saniye. Şimdi kamerayı koyacak yerim olmadığı için bu şekilde taktım. Şimdi bunu da sökelim şöyle. Evet, bu zaten kolay bir şekilde çıkacak. Çünkü yırtılmış, yan tarafından metalimiz çıkmış. Evet, burayı da temizledikten sonra diğerini takalım. Şimdi şöyle torpido temizleyici sıkacağım. Hem parlasın hem başka bir yere zarar vermesin diye onu sıkıyorum. Şöyle sünger yardımıyla üstündeki pisliği alıyorum.
Tırnağımı alayım şöyle. Tırnağımız var. Güzel. Güzel bir şekilde temizleyelim. Evet. Bunu da temizlemiş olduk. Ve diğerini takacağız. Şimdi şöyle şu üst kısmı, arka tarafı böyle pabucumuzun. Şöyle şu etli kısmı üstten taktırıyorum. Yan tarafını da taktırıyorum şöyle. Evet, bu şekilde aşağı doğru çektireceğim ve takılacak. Evet, bu şekilde taktık. İşlemimiz tamam. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Beğeni ve yorum yapmayı unutmayın. Sağlıcakla kalın.